Bakın uşak şu toprağın yüzüne, hasret kaldım kaynar canın düzüne. Canım kurban Arapgir'in özüne, Göl dağının nergizine kurbanım, kurbanım, kurbanım hey. Ulu Pınar benim eski sevdalım, sevdalım, sevdalım hey. Göl dağının nergizine kurbanım, kurbanım, kurbanım hey. Ulu Pınar benim eski sevdalım, sevdalım, sevdalım hey.
Arapgir, Osmanlı'nın Anadolu'ya bıraktığı değerli bir mirasın adıdır Arapgir. Beyler, paşalar yetiştiren, iş adamları, bürokratlar çıkaran kahramanların şehridir Arapgir. Geleneğine sıkı sıkıya bağlı, vatana şehitler vermiş, soğuk suların, bereketli toprakların, adam gibi adamların memleketidir Arapgir. Eşsiz ve benzersiz biberin, buram buram kokan reyhanın, bağın, bostanın, dünyaca ünlü üzümün ana vatanıdır Arapgir. Osmanlı İmparatorluğu'nun en gözde beldelerinden olan Arapgir'in tarihi, kahraman ve kahramanlıklarıyla ünlüdür. Bugüne kadar 40'a yakın paşa çıkarmış olan Arapgir, sanatın ve sanatçının, şairin ve ozanın, emeğin ve hizmetin mihmandarlığını yapmıştır. Bir zamanlar Arapgir'in nüfusu Malatya'dan çok daha fazlaydı. Eğitim olanaklarının azlığı, iş imkanlarının olmayışı nedeniyle 1950'li yıllardan itibaren eline tahta bavullarını alan Arapgirli gençler gurbet yollarına düştüler. Analarını, babalarını, yavuklularını, çeşmelerini, doğdukları toprakları bir bir terk ettiklerinde kara trenler onları gözyaşları arasında sılasından ayırıyordu.
Kara tren.
De gelin vagona çoktur da vagona çoktur. O yar altında takmış da kordonu yoktur da kordonu yoktur. Oy, oy.
Gurbete gidip boş durmadılar. Çalıştılar, başardılar ve söz sahibi oldular. 1980'lere kadar bireysel olarak başarılarını kanıtlayan Arapgirliler, Malatyalı Başbakan Turgut Özal'ın önderliğinde birlik ve beraberliklerini daha da pekiştirip, memlekete olan sevdalarını kurdukları vakıf ve derneklerle güçlendirip adlarını altın harflerle yazdırdılar. Şimdi gurbette kazandıklarını sıladaki insanıyla paylaşıyorlar.
Çarşı başı şen olur, çarşı başı şen olur. Arapgir güzel olur, Arapgir güzel olur. Gözden ırak Kaynarca, gözden ırak Kaynarca. Yiğide mesken olur, yiğide mesken olur. Çal kardeşim çal çal. Bugün de
Arapgir'in o muhteşem biberi, o ele avuca sığmayan domatesi, o insanı sarhoş eden reyhan bahçeleri, o güzelim bostanları, nakış gibi bu toprağa işleyen bu ilçenin insanının çalışkanlığının ispatı olsa gerek. Evet, Arapgir'den söz edip de üzümünden bahsetmemek ihanet sayılır. Arapgir'in o meşhur üzümünü ne kelimeler anlatabilir, ne kimse izah edebilir. Her yıl kutlanan bağ bozumu şenlikleri, gurbette bulunan Arapgirliler ile ilçede ve çevre illerde yaşayan Arapgirlileri bir araya getirip sosyal oluşuma büyük destek sağlıyor. Her yıl düzenlenen bu etkinlik sayesinde dereceye giren üzüm üreticileri ödüllendiriliyor, teşvik ediliyor. Birçok medya kuruluşu bu festival sayesinde günlerce Arapgir'i gündemine alıyor, konserler, etkinlikler düzenleniyor, on binler Arapgir'de buluşuyor her yıl.
Kozlukta mola verip eline gül göndersem, ağına gül göndersem. Çal kardeşim çal çal, bugün de efkarım var. Çal kardeşim çal çal.